Yüce Tanrım, Jerry Obay Nimbus polisi kontrol ediyor. Kepçeyi kullanabilirsin.
Beni aptal mı sanıyorsun? Kendiminkini getirdim.
Tarım, tarımayın, tarımayın. Hayır. Ha? Asit geçirmezim. Hepinizi sikeyim. Hepinize sokayım. Zengin olacağım. İşte kıçım, iyi bakın, tokatlayın. Asit geçirmez.
Sanırım bu adamın başka dertleri var ki bir uzay kızımın olması daha hoş. Bu yüzden bir klon yaptım ve geri gelme ihtimaline karşılık boynuna bir bomba yerleştirdim.
Yılın babası.
Geri gelmemeliydi.
Neden geldi peki?
Boynunda bir bomba buldu. Sen ne yapardın?
Yılın babası.
Kapa çeneni.
Yemek hazır.
Hemen geliyorum tatlı bebeğim. Bu genç adama on yıllardır burada duran bir kasa dolusu şarabı portaldan geçirmesi için yardım ediyorum.
Hey sağ ol Huvi. Birini alabilirsin.
Oh, hiç gerek yok.
Ha, hayır cidden al. Israr ediyorum. İyi günler Huvi.
Yukarıdaki hanımla çok iyi vakit geçireceksin. Rahatla yeter.
Tamamdır.
Baba.
Bizi neden terk ettin baba?
J-Pod, sen ne zaman doğdun?
Seninle karşılaşırsam annemin intikamını alacağına yemin ettim.
Benim hatam değildi.
Kimin hatası? Kimin?
Büyülü kapıdan gelen çocuk.
Polis mi? Tuhaf azmış bir adam bahçeme girdi. Neden gerekli anlamadım ama beyazız.
Kımıldamayın.
Dövüş. Sikiş. Kaç.
Buradan gidelim.
Başlayalım mı Richard?
Tamam ama...